Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün e, belirsiz integralde özel hamle bir ve özel hamle ikiyi çözeceğiz. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Türevi verilmiş arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir m noktasındaki teğeti denklemi ile verildiğine göre f eksi bir soruluyor. Arkadaşlar öncelikle şu m'i bulmamız gerekiyor. Bize diyor ki f türev m eşittir bir diyor. Neden arkadaşlar? Y eşittir x artı üçün eğimi nedir? birdir. X'in katsayısı çünkü. Şimdi o zaman x gördüğümüz yere, yani türevinde x gördüğümüz yere m yazarsak f türev m nedir? dört m eksi üç eşittir bir. Buradan m ne gelir arkadaşlar? bir. M'i bulduk. M'i bulduktan sonra arkadaşlar bizim neyi bulmamız lazım? Bu m e, yani x eşittir bir noktasındaki e, y değerini bulmamız lazım. Onu nereden bulacağız? Bu teğetten bulacağız. X yerine bir yazarsak y eşittir ne gelir arkadaşlar? dört. Yani teğet olan nokta nedir? bire dört noktası. Bu noktayı bulduk arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey türevinin integralini almak olacak. İntegralini alırsak fx nedir arkadaşlar? iki x kare eksi üç x artı c. E şimdi ne yapacağız? bire dört noktasını kullanarak c'yi bulacağız. biri verelim, dört çıkacak arkadaşlar sonuç. f bir eşittir iki eksi üç artı c eşittir dört. Buradan c ne gelir arkadaşlar? beş. C'yi de bulduk. Yani fonksiyonumuz neymiş? Fx fonksiyonumuz eşittir iki x kare eksi üç x artı beş. Bizden ne isteniyor? F eksi bir isteniyor. X yerine eksi bir yazınca ne gelecek arkadaşlar? iki artı üç artı beşten sonucumuz nedir? on. Bakıyoruz. Cevabı bulduk arkadaşlar. Şimdi özel hamle ikiye geçiyoruz. Bize fonksiyonumuz verilmiş. Büküm noktalarının apsisleri isteniyor. Bu ne demek arkadaşlar? İkinci dereceden türev x'in sıfıra eşit olduğu noktaları bulmamız isteniyor. Peki her iki tarafın türevini alıyorum. F türev x nedir? X küp eksi üç x kare artı iki. E bir daha türev alıyoruz. X eşittir üç x kare eksi altı x olur. E ne yapacağız? sıfır eşit diyeceğiz. üç x parantezinde x eksi iki eşit sıfır. Buradan x nedir arkadaşlar? sıfır ya da ikidir. Apsisler neymiş arkadaşlar? X eşittir sıfır ve y, y x eşittir iki noktaları. Bakıyorsunuz. Buradan da cevabı görüyoruz. Şimdi bir de sendene kısmına geçiyoruz. Türev verilmiş. Y eşittir fx fonksiyonu x eşittir a noktasındaki teğeti verilmiş. Teğetin eğimi kaç arkadaşlar? M eşittir yedi.
Olduğuna göre f iki isteniyor. O zaman arkadaşlar f türev a'yı biz yediye eşitliyoruz. F türev a nedir? altı a artı bir eşittir yedi. Buradan a ne gelir? bir. A'yı bulduk. Peki e, x eşittir bir noktası apsisli nokta için y'si nedir arkadaşlar? Onu da şu teğet doğrusundan bulacağız. Y eşittir nedir arkadaşlar? yedi çarpı bir artı birden sekiz gelir. Yani teğet olduğu nokta hangi nokta? bire sekiz noktası. Şimdi arkadaşlar türevinin integralini alalım. Fx ne olur? altı x'in integrali nedir? üç x karedir. Artı x artı c. E ne yapacağız arkadaşlar? bire sekiz noktasını kullanacağız. f bir eşittir üç artı bir artı c eşit sekiz. Buradan c ne gelir arkadaşlar? dört. Şimdi c'yi bulduk arkadaşlar dört olarak. Yani fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? Fx eşittir üç x kare artı x artı dört. Bizden ne isteniyor? F iki. X yerine iki yazıyorum. F iki eşittir dört çarpı üç on iki artı iki artı dört. Cevabımız nedir? on sekiz. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci türev verilmiş arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu x eşittir eksi bir noktasına çizilen teğeti verilmiş olduğuna göre f, e, f eksi bir isteniyor. Arkadaşlar bunun bir kez integralini alalım. F türev x ne olur? üç x kare eksi iki x artı c. Peki arkadaşlar c'yi nasıl bulacağız? X eşittir birde eğim ikiymiş. Yani f türev bir iki demek. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? bir vereceğiz, iki eşitleyeceğiz. F türev bir eşittir üç eksi iki artı c'den sonuç ne çıkacakmış? iki. Buradan c ne gelir arkadaşlar? bir. Yani f türev x artık biliyoruz. Nedir arkadaşlar? F türev x eşittir üç x kare eksi iki x artı bir. E bir kez daha integralini alalım arkadaşlar. Fx eşittir. Nedir arkadaşlar? X küp eksi x kare artı x artı c. Peki buradaki c'yi nasıl bulacağız? X eşittir bir iken yani f bir nedir arkadaşlar? Bunu bulmamız gerekiyor. Onu da çizilen teğetten bulacağız. bir yazarsak iki çarpı bir iki artı birden üç çıkıyormuş. Yani f bir üçe eşitmiş. Bulalım arkadaşlar f biri. f bir eşittir bir eksi bir artı bir artı c eşittir üç. Birler birbirini götürdü. C eşittir nedir? iki.
C yerine de arkadaşlar ikiyi yazdık. Bizden ne isteniyor? F eksi bir. X yerine eksi bir yazıyorum. F eksi bir eşittir. Eksi bir yazdığımızda x küp ne olur? Eksi bir olur. Eksi bir olur. X kare bir olur. Önünde eksi olduğu için eksi bir. Bir daha eksi bir artı iki. Buradan sonuç ne gelir arkadaşlar? Eksi bir gelir. Şimdi diğer özel hamlemizin sorusuna bakıyoruz. X eşittir eksi bir apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi soruluyor. Türevini almamız isteniyor. Yani kısaca bizden şu isteniyor arkadaşlar. Şimdi türevini alalım o zaman. F türevi x eşittir nedir? X kare artı dört x artı bir. E, eksi bir yazalım. F türevi eksi bir eşittir bir eksi dört artı birden sonuç eksi ikidir. İkinci sorumuz. Büküm noktasının apsisleri. Arkadaşlar iki kez türev alıyoruz. F türevi x eşittir. Ne geliyor arkadaşlar? Ee, x kare eksi altı x artı üç. Bir daha türev alıyoruz. X eşittir. Ne olur? iki x eksi altı. E bunu ne yapacağız? sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x eşittir üç bulunacak. Bu nedir? Büküm noktasının apsisidir. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonunun a sıfıra beş noktasındaki teğeti x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yapmaktadır deniyor. Bu ne demek arkadaşlar? M eşittir eksi bir. Peki hangi noktada? sıfır noktasında. Yani f türev sıfır eşittir eksi bir. Ayrıca f sıfır neymiş arkadaşlar? beş. Peki verilen bu ikinci derece e, ikinci türev fonksiyonunun bir kez integralini alırsak neyi bulacağız arkadaşlar? Birinci türevini bulacağız. Bu da nedir arkadaşlar? E, yirmi dört x kare artı c'dir. E bunu nasıl bulacağız? sıfır verdiğimizde eksi bir çıkacakmış. F türev sıfır eşittir nedir? C. Bu da nedir? Eksi bir. C'yi bulduk. Şimdi bir kez daha integral alırsak fx eşittir ne olacak arkadaşlar? E, üçü yukarı attığımızda bu sefer sekiz x küp c eksi birdi zaten, eksi x artı bu yeni c'miz arkadaşlar. E bunu da ne yapacağız? sıfır vereceğiz. beş çıkacakmış. Şimdi sıfır verelim. F sıfır ne gelir arkadaşlar? Artı c gelir. E bu da ne eşitmiş? beşe. Yani c neymiş? beş. Buradan fonksiyonumuzu bulmuş oluyoruz. Fx nedir arkadaşlar? sekiz x küp eksi x artı beş. Ne yapacağız arkadaşlar? X yerine eksi bir vereceğiz. F eksi bir eşittir. Eksi sekiz artı bir artı beş. Buradan da sonuç nedir arkadaşlar? Eksi iki.
Dördüncü soruya geçiyoruz. Y eşittir fx eğrisini üzerindeki bire üç noktasından çizilen teğet buymuş arkadaşlar. Bu doğruya paralelmiş. Yani eğim nedir? Eksi bir. Buradan anlayacağımız şey f bir üç, f türev bir eksi birdir. Şimdi ikinci e, türevi verilmiş arkadaşlar. Fonksiyonun bir kez integral alıyoruz. F türev x eşittir. E, ne olur? üç x kare eksi x artı c. Bu c'yi bulmak için bir vereceğiz. Eksi bire eşitleyeceğiz. F türev bir eşittir üç eksi bir artı c eşittir eksi bir. Buradan c ne gelir arkadaşlar? Eksi üç. Şimdi fonksiyonun türevini bulduk. Nedir? üç x kare eksi x eksi üç. Bir kez daha integral alırsak ne gelecek arkadaşlar? Fx eşittir e, x küp eksi x kare bölü iki eksi üç x artı c. Ne yapacağız arkadaşlar? E, bir verdiğimizde üçe eşitleyeceğiz. bir verelim arkadaşlar. F bir eşittir. bir verdik. Eksi bir bölü iki eksi üç artı c eşittir nedir arkadaşlar? üç. Buradan c ne gelir arkadaşlar? Bakıyoruz. Ee, eksi iki eksi beş bölü iki karşı attık. üç artı beş bölü iki, yani cevabımız nedir? on bir bölü iki. C'yi de bulduk arkadaşlar. Fx eşittir x küp eksi x kare bölü iki eksi üç x artı on bir bölü iki. Ne yapacağız arkadaşlar? Eksi bir vereceğiz. F eksi bir eşittir eksi bir eksi bir bölü iki artı üç artı on bir bölü iki. E buradan ne gelecek arkadaşlar? iki artı beş gelecek. Yani on bölü ikiden cevabımız nedir? yedi. Şu ikisinin toplamı beş. Bu ikisinin toplamı ikidir arkadaşlar. Cevabımız yedi. Beşinci soruya bakıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir eksi bir apsisi noktasındaki teğetin eğimi üçtür. E burada arkadaşlar zaten direkt vermiş bize f türev eksi bir eşittir üçtür diyor. Peki arkadaşlar ne yapacağız? İntegral alıyoruz. F türev x eşittir nedir? E, iki x kare artı iki x artı c. C'yi bulmak için eksi bir veriyorum. F türev eksi bir eşittir iki eksi iki artı c eşittir üç. Buradan c nedir? üç.
Peki arkadaşlar C üç ise bir daha integral alırsam eğer fx ne olur? iki x küp bölü üç artı x kare artı üç x artı c. Bu yeni c'miz arkadaşlar. Bu yeni c'yi nasıl bulacağız? bire f bir eşittir iki noktasını kullanarak. O zaman x yerine bir yazıyorum. Eşittir ne olacak? iki bölü üç artı bir artı üç artı c eşittir nedir arkadaşlar? iki. Buradan c artı e, dört, üç ile çarparsak on iki, iki daha on dört bölü üç eşittir iki. Yani c nedir arkadaşlar? iki eksi on dört bölü üçten ne gelecek? Eksi sekiz bölü üç. Yeni c'yi de bulduk. Yani fx fonksiyonumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. Nedir fx fonksiyonumuz? iki x küp bölü üç artı x kare artı üç x, c'miz de eksi sekiz bölü üç. E bizden ne isteniyor? F üç isteniyor. Alalım x'e üç yazalım arkadaşlar. Ne gelecek? üçün küpü yirmi yedi bölü üç. Buradan dokuz çarpı ikiden on sekiz artı üçün küpü ne gelecek arkadaşlar? Şey, üçün karesi dokuz artı üç çarpı üç dokuz eksi sekiz bölü üç. Ne geldi arkadaşlar? dokuz dokuz on sekiz, on sekiz on sekiz otuz altı eksi sekiz bölü üç. Şimdi otuz altı çarpı üç nedir? yüz sekiz eksi sekiz yüz bölü üç cevabını buluruz arkadaşlar. Altıncı soruya bak. İkinci türev fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonu üzerindeki x eşittir eksi bir apsisi noktasında çizilen teğet bu doğruya dik ise. Bu doğrunun eğimi ne arkadaşlar? M eşittir bir bölü iki. E buna dik olan doğrunun eğimi ne olur? M eşittir eksi iki olur. Yani benim işime yarayacak eğim nedir arkadaşlar? Eksi iki. Yani buradan anlayacağım şey f türev eksi bir eşittir nedir arkadaşlar? Eksi iki. Peki verilen bu ikinci türevin integralini alalım. Ne olur arkadaşlar? F türev x eşittir. Ne gelir? altı x kare eksi iki x artı c. Şimdi c'yi bulmak için burayı kullanalım arkadaşlar. X yerine eksi bir veriyoruz. F türev eksi bir eşittir altı artı iki artı c eşittir eksi iki. Buradan c nedir arkadaşlar? Eksi on. C'yi bulduk. E bizden ne isteniyor? F bir isteniyor. Bulalım arkadaşlar. F türev bir eşittir. Ne olur? altı eksi iki artı c yani eksi on. Buradan da cevabımız ne gelir? Eksi altı.
Yedinci soruya bakıyoruz. Fx fonksiyonu veriliyor. Büküm noktası bire üç olduğuna göre f sıfır isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bir kez türevini alalım. F türev x ne gelecek? X kare artı ax artı iki. Şimdi bir kez daha türev alalım. Büküm noktasını bulmamız lazım. Eşittir ne gelecek? iki x artı a. Şimdi arkadaşlar a bir için büküm noktası olduğu için a x yerine bir verdiğimizde sonuç ne olacak? sıfır olacak. Yani iki artı a nedir arkadaşlar? sıfır. Buradan a ne gelir? Eksi iki. A'yı bulduk. Peki noktamız neymiş? bire üç. O zaman şu integrali bulalım. Fx ne olur arkadaşlar? Eşittir x küp bölü üç. A yerine eksi iki yazacağız. Eksi x kare. Şuraya eksi iki yazarsak integrali ne olur arkadaşlar? Eksi x kare artı iki x artı c. Bu c'yi bulmak için de bire üç noktasını kullanıyoruz. F bir eşittir bir bölü üç eksi bir artı iki artı c eşittir üç. C e, artı dört bölü üç eşittir üç. Buradan c ne gelir arkadaşlar? E, şuraya eksi dört bölü üç olarak attığımızda beş bölü üç gelecek. E bize f sıfır soruluyor. F sıfır demek ne demek arkadaşlar? C demek. C de zaten beş bölü üçtür. Son sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Burada da fx fonksiyonumuz verilmiş. X eşittir eksi bir noktasındaki teğeti bu doğru olduğuna göre f sıfır soruluyor. Arkadaşlar bu ne demek? F türev eksi bir eşittir üçtür demek. O zaman ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. F türev x eşittir. Ne olur arkadaşlar? üç x kare artı iki x artı m. Ne yapacağız? X yerine eksi bir vereceğiz. Verelim. Ne olur arkadaşlar? üç eksi iki artı m eşittir üçtür. Buradan m ne gelir? iki. M'i bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? F eksi bir bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Şu teğet doğrudan. F eksi bir ne gelir o zaman? X yerine eksi bir yazarsak eksi bir eşittir. Şimdi arkadaşlar bu noktayı kullanalım. Bu doğrunun direkt integralini alalım. Fx eşittir. Nedir arkadaşlar? X küp artı x kare artı mx olacak. M iki olduğu için artı iki x artı c. Şimdi x yerine eksi bir veriyorum. F eksi bir eşittir. Ne gelir arkadaşlar? Eksi bir artı bir eksi iki artı c. Ne eşittir? Eksi bire. Bunlar birbirini götürdü. C eşittir bir. C'yi bulduk. E bizden ne isteniyor? F sıfır. Bu ne demek arkadaşlar? F sıfır eşittir C demek. Bu da zaten birdir. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.